Merhaba arkadaşlar, yine yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Hiç uzatmayacağım. Bugün yine kalktık. Bu defa Muhtim'le değil, kardeşimle birlikte kalktık. Hamburg'dan Herne'ye geldik. Hemen hemen bir dört yüz kilometre yol yaptık. Niye yaptık? Şu güzelim şırdanı yemek için bir bakar mısınız? Hiç uzatmak istemiyorum. Direkt başlamak istiyorum. Sizden şimdiden özür diliyorum. İlk videoda da açıkladığım gibi arkadaşlar, onu kısadan bir söyleyeyim bilmeyenler için, izlemeyenler için. Almanya'da ilk şırdancı Herne'de açıldı. Bundan bir ortalama beş hafta önce gelmiştik. Bugün yine kalktık, arabamıza bindik ve Herne'ye geldik bu şırdanı yemek için. Ve afiyetle yemeye başlıyorum.
Geldiğim her kilometre helal hoş olsun.
Öyle değil mi?
Vallahi.
Şuraya bir bakar mısınız ya? Bunu yemeyeceğim de ne yiyeceğim ya? Hmm. Şunu sevmeyenler var ya.
Onlar denemeyenler.
Hmm.
Çünkü deneyip de sevmeyen kimseyi tanımıyorum.
Değil mi?
Gerçekten.
Çatlayana kadar bugün şırdan yiyeceğim. Bu arada arkadaşlar burada sadece şırdan yok. İlk videoyu izleyen arkadaşlarımız biliyor zaten. Kokoreç var, bumbar var, midye var. Yani Almanya'da kolay kolay bulamayacağınız her şey var ve gerçekten biz geçen hepsini denedik. Ee, tavsiye ederim, on numara. Hmm.
Evet, ilk partı gömdük. Üçer taneyi gömdük. Şimdi ikinci partta bir üçer tane daha geliyor. Ben bugün hepiniz için yiyorum. Yemeyen ve şırdan hasreti çeken, özlem çeken bütün arkadaşlar için gömüyorum bunu. <clears throat> Eyvallah. Duydun mu? <clears throat>
Hı? Ya bazen insan sözün bittiği yere geliyor.
Harbi şu an sözün bittiği yerdeyiz resmen.
Yani
Son iki, dört tane şırdan kalmış. İkişer tane şırdan daha yiyeceğiz. Çok üzüldüm ya. Tencereyi bitirdik desek bence tam yere.
bitirdik. Ama bu o değil.
Biz bugün dedik en azından bir onar tane gömeriz ama. <clears throat>
Hmm, bu tam.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Arkadaşlar biz hesabı ödemeye gidiyoruz. Hamburg'a geri dönmemiz lazım. Daha dört yüz kilometre yolumuz var. Görüşmek üzere.
Ya.